Selamlar herkese. Süper Lig'in yeni sezondaki galibiyet primleri T F F tarafından açıklandı. Takımlarımız galibiyet aldıkça kaç para kazanacaklar? Avrupa kupalarındaki galibiyet primleri ne kadar? Bu sezon takımlarımızı neler bekliyor? Gelin hep birlikte öğrenelim. Videoya geçmeden önce de emeğe saygı için beğenip abone olursanız ne iyi edersiniz? Buyurun başlayalım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Trendyol Süper Lig'in galibiyet primi iki nokta dört milyon Türk Lirası olarak belirlendi. Yani galip gelen takım iki nokta dört milyon lira kazanacak. Beraberlik durumunda ise bu para eşit şekilde dağıtılıyor. Yani beraberlik durumunda iki takım da yaklaşık olarak bir nokta iki milyon lira kazanacak. Ligimizin şu anki değeri iki nokta altmış üç milyar lira. Hatırlarsanız iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda beIN Sports ile sözleşmemiz sona ermişti ve sonraki sezon için T F F üç buçuk dört milyar lira civarında teklifler bekliyordu fakat öyle olmadı. En yüksek teklif iki milyar elli milyon lira ile beIN Sports vermişti ve T F F daha yüksek teklifler alabilmek için ihaleyi iptal etmişti. Daha yüksek teklif çıkmayınca da beIN Sports ile iki nokta iki milyar liraya iki yıllık sözleşme imzalanmıştı. Bu sene de sözleşme gereği beIN Sports iki nokta altmış üç milyar lira ödeme yapacak. Bu da yaklaşık olarak doksan sekiz milyon dolara tekabül ediyor. Peki bu durum eskiden nasıldı arkadaşlar? Bundan altı sene önce ligimizin ihale değeri beş yüz milyon dolardı. Yani altı yıl içerisinde ligimiz yüzde seksen civarında değer kaybetti. Bu galibiyet primlerini bir de Avrupa kupalarıyla kıyaslayalım. Şampiyonlar Ligi'ni zaten geçelim. Hadi Avrupa Ligi'ni de geçelim. Konferans Ligi'nde galibiyet primi beş yüz bin euro. Yani on beş milyon Türk lirası. Konferans Ligi'nde alacağınız bir galibiyet ligimizde alacağınızın neredeyse altı yedi katı. Bunlar tabii şu andaki döviz kurlarıyla olan hesaplamalar. Aylar geçtikçe aradaki fark da iyice açılacaktır. Şampiyon olan takıma ise kırk milyon lira ödül veriliyor ligimizde. O da şu andaki kurla bir nokta üç milyon euro civarı bir meblağ ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde alacağınız bir galibiyetin ödülü ise üç milyon euro. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki bir galibiyet ligimizdeki iki şampiyonluk civarında bir şey demek. Ligimizde alacağınız otuz galibiyetin ise Konferans Ligi'ndeki beş galibiyete eşit olduğunu belirtelim. Peki ligimizin değeri nasıl yükselir? Öncelikle bugünü düşünmeyen yönetimlerle, sadece başkanlık süreci değil, daha ileriki yıllar için yapılacak olan kadro planlamalarıyla, hakemleri konuşmayı bırakıp oyun konuşmaya başladığımızda, ligdeki şampiyonluğu birinci sıraya koymayıp yüzümüzü Avrupa'ya çevirdiğimizde, çünkü Avrupa'da alacağın başarılarla hem cebini dolduruyorsun, hem itibar kasıyorsun, hem de sonraki seneler için daha net ve kaliteli transferler yaparak önündeki yılları da daha güvenli hale getiriyorsun. Gibi gibi birçok kurtuluş yöntemi sayılabilir fakat Şunu da unutmayalım ki ligimizin sosyal medya hesapları bile geçen sene açıldı ve T F F'nin internet sitesi de logosu da günümüzün çok uzağında kalmış durumda. Tabii bunların yanına ülkemizdeki kur sıkıntıları ve kaçak yayın problemlerini de katarsak bir hayli değişime ihtiyacımız var gibi görünüyor. Bari futbolda işler biraz yolunda gitsin de haftada birkaç kez izlediğimiz maçlardan keyif alalım istiyoruz. Zira ligimizdeki bazı maçları uyku sorunu yaşayanlar açıp izlese uyku sorunları kalmayacaktır. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız da tadından yenmez. Sonraki videolarda da görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.